Öyle imkanlar var ki yani biz bunun içinde olduğumuz için görüyorum yani. Bir gencin bu noktalarla ilgili kendine kanal inşa et. Magazanolsun özelinde düşünme. Kendine her yerden trafik çekecek. Senin adını herkesin bileceği, senin platformun adını herkesin bileceği kanallar inşa et. Ve sınırsız bir dünya arkadaşlar burası. Yani ben bunu her hafta anlatmaktan dilimde tüy bitti. Laf olsun diye anlatmıyorum. Ve bildiğimi hepsini de size kademe kademe anlatmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü sindire sindire gitmek lazım. Murat abi bir müddet sonra çok iyi bir blog yazarı olmaya başlayacak aranızda, göreceksiniz. Blog yazmaya başlayacak ama şu an bunda girdik mi? Girmedik. Yani otomatikman kademe kademe hepsini inşa ettiğinizde bir müddet sonra göreceksiniz inanılmaz büyük bir yapının sahibi olacak ve bu yapı her yerden mıknatıs gibi müşteri kendisine çeker bir noktaya gelecek. Ama işte bu görmüş olduğunuz süreçler neticesinde olacak. Ve arkadaşlar yöntem oluşturun. Tüm dinleyen mağaza sahipleri. Bu konularla da ilgilenmek istiyorsanız video ile, kamerayla yani barışık olacaksınız. Sizin dükkanınız bu. Niye böyle olacak biliyor musunuz? Siz şu an sanıyorsunuz ki bir iki tane satış yaptığınızda mutlu olacaksınız. O bir iki satış yaptığınız, yaptığınız andan itibaren yarın dört beş satış hedefleyeceksiniz. Yarın artık elli altmış satış gelsin diyeceksiniz. Ya diyeceksiniz ki ben bunu nasıl dört yüze beş yüze çıkarırım? İşte bugünden bunun ben size formülünü söylüyorum. Adım adım yaparsanız. Bu şekilde e, kanallarınızı inşa edin. Bu şekilde ekran karşısında olmaktan korkmayın. Ve en önemlisi şu. Siz her seferinde kendiniz anlatmayın işinizi. Ne demek? İşte bu videodan geçiyor. Size gelen sorularla ilgili, dönüş yapılan konularla ilgili içerikler üretirseniz, kendi videolarınızı çekerseniz her seferinde böyle bir bağlantı olduğunda tek yapmanız gereken gerekli linki göndermek olur. Yani telefonda bir insana elli saat o konuyu anlatmanıza gerek kalmaz. O zaman iki tane, üç tane satışı geçemezsiniz günde. Ama siz bu şekilde yapılarınızı inşa edersiniz ve kendi videolarınızı falan da oluşturursanız artık her konuda sizin için konuşan bir platformun sahibi olursunuz. Ve bu platform sizin için yedi yirmi dört çalışır. Siz uyurken de yatarken de aklınıza ne geliyorsa anlatabiliyor muyum? Ama bunun için lütfen harekete geçin ve aklınıza gelebilecek türden her türlü içerik üretmekle ilgili mutlaka hareketli olun arkadaşlar.